Merhaba arkadaşlar, Eyüp Köktepe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Yanımda Muhammed Can var. Bir şey demek ister misin?
Yok, devam edelim.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Rahat. Kendimi okulda zannettim. Başlıyoruz arkadaşlar.
Toprak onu yemiyorsan götürüyorum bak.
Arkadaşlar bu buna beğeni gelirse devamını getireceğiz.
Ye çabuk onu. Ye.
Hani seri gibi olacak.
Çok kolaydı bu bölüm ama.
Aynen.
Götüreyim mi?
Ama zorları da vardır.
Ver.
İlla.
Gördüğün.
Çık sofra bezini toplayayım çık.
Hay ya. Kesin burada öleceğim yani, of.
Bırak.
Şey.
Bu bizim değil ki. Rümeysa ablanın.
Arkadaşlar sinirden küfür edebilirsem yani kusuruma bakmayın.
Toprak. Bekle.
Kanka şurada ölebilirsin bak. Şurada
Yani o yüzden çok kusuruma bakmayın.
kılıç mı ne dönüyor, bir şey dönüyor orada. Kanka internetten korku oyunları çeker miyiz?
Hay senin. Allah, onu da düşünmedim ama yakın bir zamanda düşüneceğim.
Bugün çekeriz herhalde.
Yok, bugün çekmeyiz. Bugün başka bir oyun seri gelecek.
Minecraft çekecektik bugün.
Ama be.
Seri gelecekti ama şey serisi, Modern Combat beş serisi gelecekti bugün.
Mesela Ne?
Tamam. Ee, arkadaşım sıra bende herhalde.
Bir, bir iki el daha oynayalım, değişeceğiz. Arkadaşlar beğenirseniz
Arkadaşlar bu bölüm çok zor bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi yani. Adam takıldı, bir daha kalamıyor. Adam parçalara ayrıldı. Bu adamların yerinde olmak istemezsiniz siz.
arkadaşlar sinirden bir şey diyemiyorum. Çünkü size saygımızdan. Yoksa siz bizim halimizi görseniz.
Hadi devam et bakayım.
Bunu da vermeniz.
Arkadaşlar bir iki el daha oynayınca Muhammedcan arkadaşımız geçecek.
Ama onlar bizim değil. Al oyna. Çık bir.
Hangisini seçeyim Muhammedcan?
Yaşlı, yaşlı da nitro sonsuz.
Ama bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Şey.
Tam motoru seçelim.
Bunun ve Dur Şey bunun
Dur bir.
Yanlış seçtik.
sözünü çıkarmadım bana trafik oldu.
Bu olması lazım herhalde. Ay, ana. Kandırmışlar ya. Öyle bir şey var mı?
Toprak. Onun düğmelerini çıkartma ablam, tamam mı?
Sen oyna.
Hep de bana Pogo Jump geliyor ya. Pogocu amca biraz bize versene, biz de atlayalım. Olur mu? Muhammed biraz konuşur musun?
Arkadaşlar Eyüphan arkadaşımız bunda çok iyidir. Bunu bilmenizi isteriz. Bu arada da Eyüphan arkadaşımız herhalde burada ölecek.
Efendim?
Eyüphan arkadaşımız bile herhalde ölecek herhalde.
Galiba o olacak ama kendimden güven... Yani konuşamadım yine.
Kendinize güvendiğiniz zaman her, her işi başarırsınız. Başaramayacağınız bir iş yoktur.
Ya iki gün oldu alışamadım sözlere. Yani ne desem boş. Yani çok heyecanlıyız Muhammedcan falan.
Boş kalitesi gibi.
Daha bir sürü arkadaşımızla çekileceğiz. Mesela benim kuzenimle çekileceğiz.
Kuzenim buraya gelecek mi hiç?
Haftaya gelecek.
Tam haftaya ben de gelirim.
Haftaya cumartesi falan gelecek. Üçümüz çekeceğiz zaten.
Haftaya ben.
Minecraft çekeceğiz. Hatta onun kardeşi de var.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu Minecraft'ı nasıl
Aşkım o benim.
dört beş kişiyiz.
çekeceğiz? Ha, biz bu Minecraft'ı nasıl çekeceğiz? Onu sorabilir miyim?
Onu mu?
Ay bunu da şöyle bak.
Android yapacağız ya.
Böyle çok
Şeyden çekeceğiz.
Online.
koy bunu.
Ondan mı?
Hı hı.
Ondan nasıl bağlayacağız o sorun.
Nasıl yani? Onu anlamadım.
E yani üçümüz oynayacağız ya online.
Üç mü? Dört kişi.
Yani tam işte dört kişi oynayacağız ya.
Evet.
Onu nasıl çekecek? Ya daha doğrusu nasıl çekecek?
Ya bir kişi çekecek. Öbür kişileri gözükmeyecek.
Bunu da em.
Bir kişinin telef ya telefonu, tabletini çekecek. Ama benim ha, şimdi
Batu Pro'du değil mi?
evet.
Ayaz Pro'ydu.
Ayaz Pro'ydu.
Tamam işte.
yüz on üç saniyede geçtim. Yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Emşi.
Şu an arkadaşıma vereceğim. Video kesmek durumundayız. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri geldik. Muhammed geçti. Oynayacak. Hadi Muhammedciğim.
Arkadaşlar şunu oynayalım sıra sıra. Hile yapmayalım. Ben şu adamla çok... Aa ne olacak be bunda?
Ben bir şey
Güzel bir oyun. Trambolindeyiz şu an herhalde. Ne yapacağız biz bunda onu anlamadım.
Neyse.
Ha alta inmeye çalışacağız. Aa oraya gitmeye çalışacağız. Anladım ben bunu. Aa diplerde ne var gördünüz mü? Mayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ben bunda çıkacağım. Çünkü bir şey yapamadım.
bunda bir şey yapamadı arkadaşımız. Şu an çok gözükmeyebilir. Çünkü tabletten çekiyoruz. Düşük kalitesi.
Oha.
Düşük kalitesi. O yüzden yani özür dileriz.
Yuh. Arkadaşlar buna ne oluyor? Anlatabil, anlatacak biri olan var mı?
Özür dil özür dileriz. Yakında ama kamera gelecektir. Merak etmeyin sakın.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Onu anlayamadım ben şurasını.
Restart level diyelim. Şöylemesine gidelim.
Ya videolar geç gelecektir arkadaşlar. Çünkü Muhammed'in okulu var. Geç geliyor. Ben sabahçı mı öğlenci kötü oluyor o zaman.
Ama hayırlısıyla ikinci dönem kolay kolay gelecektir. Çünkü ikinci dönem ikimiz aynı saatte gideceğiz. Aynı saatte.
Aynen dörtte gelecektir ya da beşte. Hani şimdi
Tamamdır, ben bunu anladım. Şunu alalım.
ar- arkadaşlar şu an küçük oyunlar oynuyoruz ama büyüdükçe kanalımız güzel oyunlar oynamaya başlayacağız.
Belki birazdan Google'dan ya da Google Chrome'dan arkadaş ya Minecraft ister ya da başka bir şey, orasını bilemem ama
Minecraft bugün gelmez eminim de. Ee, ama başka bir şey gelebilir.
haftaya cumartesi gelir herhalde.
Şey vermek istemiyorum. Adı neydi unuttum onu ya.
Garanti.
Yok. Ee, ar-
Çok kolaydı bu. Anam düşecek.
kaç puanla geçtin? Ay o kaç saniyede geçtin en üst?
otuz bir saniyede.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi cenabet.
Aynen, çok pis cenabet. Oo, ne olacak be bundan? Çok güzel bir bölümmüş. Öleceğiz herhalde biz böyle. Os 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 os.
Hadi.
Nasıl olacak lan bu bölümde? Os os, karnım ağrıyor. Ay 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 ay. Ay ay, karnım ağrıyor. Bir şey girdi karnıma.
Ben de oynuyordum.
Arkadaşlar bu bölümde hiçbir şey anlaşılmıyor.
Koltukta oynuyordum Rümeysa.
Orasını anlayamıyorum da şu helikopterle bir hile yapalım. Aa, karpuz kesiyoruz.
İnsan değil karpuz keseceğiz oğlum. Burayı biz karpuz kesmeye gelmedik.
Ne kesme geldik? Arkadaşlar bu karpuz çiğitleri de amma fazlaymış ha. Arkadaşlar şuradan çıkacağız ama nasıl çıkacağız bilmiyorum orasını.
Ne kesmeye geldik biliyor musun?
İnsan kesme bölümü vardı ha.
Ayıp olacak. Buraya biz karpuz kesmeye gelmedik. Göt kesmeye geldik yani. Arkadaşım zon diyor.
Hayır arkadaşlar, ben öyle bir şey demedim. İnsan olsaydı ne güzel kanlar akardı yani. Onda bir sorun olmazdı.
Demin önce öyle bir sapıklık yaptı ama <laughs> onu ayarlarız. İnşallah.
Arkadaşlar şuradan
Ama siz bunu duymadık sayın. Çünkü ben
ne yapmışım sapıklık olarak söylesene bir.
şimdi kavga çıkmasın. Hani şu an video çekiyoruz.
Arkadaşlar bundan nereye atlayacağız biz? He, altını kapacağız.
Oğlum istersen sen biraz sapıtmaya başladın.
Ya ne yapıyorsun?
Yok be.
Arkadaşlar buradan gir giremiyorum. Kafam çok büyük.
Arkadaşlar bir keseceğiz. Biraz sonra geliyoruz. Arkadaşlar geri geldik. Kardeşlerimiz sorun çıkarttı. Biliyorsunuz çok e, şımarıklar.
Yaramaz bir kardeşlerimiz var. Hadi başlayalım.
Görüyorsunuz cevap verdi.
Cevap veren kardeşleri hiç sevmem ben.
Kardeş ne yapacaksın?
Aa, bir tane adamın bir tane ayakkabısı yok ha. Adamın ayakkabısı nereye gitmiş? Kim çalmış?
Sen çaldın belki.
O demek ki o altını kapacakmışız. Kolaymış be.
Hadi bir tur daha oyna.
Bakalım. Beş yıldızlı bir şey oynayacağım. Şunu.
Şşş.
Ay. Şunu oynayacaktık değil mi? Hadi lan sen seçelim. Bak, traktörlüsün. Ana dombili. Dombili baykuş.
Arkadaşlar. Lütfen.
Arkadaşlar zıplıyorum. Oo, bonibon topu.
Bundan sonra bundan sonra kendimizin komiklik videosu gelebilir.
Bonibon topu.
Kardeşlerimizle beraber çekeceğiz.
Ya Allah. Güle güle anam gitti. Anam araba anam. Anam anam anam.
Biraz sessiz olur musun?
Özür dilerim. Ya var ya abi. Oo bacak koptu. Oo kazandım.
Arkadaşlar burada kesiyorum. Ay kesiyorum diyorum. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.